ARALOG videosunu yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kahve ve çikolatamız yok maalesef. <laughs> Ama olsun. Şu an Kastamonu'dayız. Kaldığımız yerden çıkacağız hazırlanıp. Yatağımızı toparlayalım. Yüzümüzü yıkayalım. Hastam olacağım ya. Hayır. Hayır. Hayır istemiyorum. Şimdi de allık süreceğim. Kombinim böyle oldu. Şimdi üzerine montumu giyeceğim. Telefonumu alayım. Şimdi biz birazdan çıkış yapacağız. Makyajım böyle oldu. Küpelerim de böyle görünüyor. Bir şeyler çekmeye çalışırım. Telefondan ya da açarsam açarım. Öyle. Otogara geldik.
Valizi bırakacağız. Sonrasında da çarşıya gideceğiz.
Aynen.
Alışveriş, gezme.
Şimdi valizi bırakalım. Çünkü elimizi taşımak yük olur. O yüzden en güzeli bırakmak. Gizli çekim. LC'den çıktık. Şimdi başka yere gideceğiz. Bilmiyorum artık. Telefondan çekiyorum. Kameraya gir çık yapmak istemedim. Bakalım başka bir yerde bir şey bulacak mıyız?
Ama öyle değil mi şu anda?
Hayır, sabahlık gibi değil bu. Şimdi bunun başka bir avra. Biz alışveriş yaptık. Şimdi Kastamonu'ya gidiyoruz. Diyanlar gezeceğiz. Mr. Yemeklerimiz geldi. Beğendiniz mi kadın hanım?
Çok. Abi ben bundan yemek istiyorum ya.
Uyku bandı alacakmış.
Böyle alayım.
Biz buraya geldik. Ablam ayakkabı deniyor. Şimdi biz otogara geldik. Birazdan gidecek. Şöyle. Ablam lavaboya gitti. Birazdan otobüse binip gideceğiz.
Mum dibi kalmış.
Uykusuzluktan bayılıyorum. Videonun sonuna geldik. Yarınki vlogda görüşürüz. Bye. Günaydın. Gerçekten çok kötü bir gün. Boğazım ağrıyor. Yani dün akşam bayılmışız. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bugün bir de yani pazar günü elektrik mi kesilir kardeşim? Pazar günü evde olan bir insanım ben. Pazar günü yapmam gereken şeyler var. Uf, ve şarjım yok. Yani sizin şarjınız yani ne kadar yeterse, akşama kadar yokmuş elektrik. Ne kadar yeterse çekeceğim bir şeyler. O yüzden kısa kısa bugünü kısa yaşarız. Telefonum da şarjı yok. Yani şöyle göstereyim. Power bank buldum evin içinde. Yani %2 oldu şarjım. Powerbank doldurursa. Yani powerbank'im de olsa tabletten izlerim bir şeyler. Tabletin şarjı %75 falandı. Aynen. Onu da izlerim. Sıkıntı değil. Evi süpüremeyiz. Temizlik yapamayız. Çamaşır atamayız. Ya bugün evde mal mal takılacağız yani. Açayım dedim. Paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Çekeyim. Öyle ben şimdi etrafı hızlıca toparlayayım. Sonra aranıza geleyim. Artık takvimi açalım. Yani kahveyi yapamayacağım. Elektrik yok maalesef. Ama yine de açmış olalım. En kötü akşam içerim <laughs> geldiğinde. Biz kaçta kaldık? 7'de kaldık. Öyle. 7'yi açalım. 7 burada. Ay dur sizi indireyim biraz. Evet. 7 burada.
Hayır. Hayır ya. Lungo. Aa, tamam tamam. Ay ay. Ay o kadar üzülürdüm ki. Şey zannettim. Burada da fındıklı olan var ya, o da yeşil ya. Ay Lungo'ymuş, tamam, Lungo yeşilmiş. Neymiş ismi de? Lungo Elegante 6. İyi tamam. Fındıklı çıksaydı ve şu an içemeseydim çok üzülürdüm. Çok ama çok üzülürdüm. Neyse, çikolatamıza gelelim. En son 7 nerede? 7 nerede? 7 7 7 7 7 7. Heh, 7 buradaymış. Burada. Bakalım bugün ne çıkmış? Bugün şeker çıkmış. Şöyle mi? İşte böyle. Bakalım. Artık o kadar alıştım ki bunun tadına. Dün yükleyemedim. Bugün de yükleyemeyeceğim video. Nasıl edit yapacağım da. Şey yok. Telefonun şarjı yok. Neyse. Bunun da şarjı azalıyor gitgide. Bir şey yaparsam, elektrik gelirse kahve falan çekersem size açarım. Arkadaşlar hala elektrik gelmedi. Ve ben hasta olacağım herhalde, gözlerim falan gitmiş ya. Of. Gerçekten her yerim ağrıyor. Karnım ağrıyor. Sabahtan beri midem bulanıyor falan. Öyle size haberdar edeyim dedim.